Değerli dostlar, yine bir canlı yayında karşınızdayız efendim. Bu seferki canlı yayın durağımız Milas Tarım Fuarı için Milas'tayız efendim. TİRE ÖZSAN Tarım Makineleri sponsorluğunda Milas'ta neler oluyor? Üreticilerimiz, firmalarımız çalışmalarını bizlerle paylaşacaklar. Sizlere iyi seyirler diliyoruz ve ilk stand ziyaretimizi sponsorumuz TİRE ÖZSAN ve Satış Pazarlama Müdürü Sayın İsmail Işıklıoğlu ile başlayalım istedik. İsmail Bey, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk Adil Bey, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz İsmail Bey. TİRE ÖZSAN olarak çalışmalarda yem karma ön planda. Diğer makineler neler üretimde devam ediyor? Aynı zamanda bayiliğini yaptığınız Massey Ferguson marka traktörle de fuarda yer almışsınız. Sizleri dinleyelim çalışmalarınızı.
Tabii Adil Bey, biliyorsunuz bizim makinalarımızın ağırlığı yem karma makineleri. Onun haricinde katı gübre römorku dediğimiz ürünlerimiz, sıvı gübre römorklarımız, yani gübre yönetimi olarak sıyırıcı, karıştırıcı, pompa sistemleri ve ayrıca İzmir ve Muğla Massey bayisiyiz biz. Hem 35 hem 48 plakaların Massey bayisiyiz. Milas Fuarı'nda hem kendi makinelerimizde hem traktörlerimizde katıldık. Müşterilerimizi bekliyoruz.
Evet, fuarın bugün ilk günü pazara kadar devam edecek. Bölgede en çok kaç metreküp tercih ediliyor?
Şimdi bu bölgede 4 metreküp ile 12 metreküp arasında yem karma makineleri çok fazla talep görüyor. Onun haricinde katı gübre römorklarımızda da 10 metreküp olanlar çok fazla talep görüyor. Traktör bölümünde sorarsanız traktör bölümünde de burada küçük traktörde ve büyük traktörde çok fazla talep var.
Özellikle bahçe tipi olması hasebiyle değil mi?
Tabii tabii bahçe tipleri de var. 205 beygir getirdik buraya fuarımıza büyük traktör olarak.
Evet.
Bunlardan da birkaç tane sattık bu bölgeye.
Evet, 205 beygirde çok ilgi çeken bir traktör Massey'in. Onun dışında mısır hasat, mısır slash tablası değil mi o?
Mısır sılaj tablosu değil, o sılaj tablosu.
Slash tablası, yanlış söyledim.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
O sılaj makinesi bizim. Türkiye'de en randımanlı, en kaliteli çalışan makinemiz. 1.80 az genişliği var bu makinenin. 70 beygir ve üstü bütün traktörlerle kullanabilirsiniz. Ot biçim şekli de 3 santimle 12 santim arasında yapar. Yatık ot olsun, biçilmiş ot olsun hepsini de alıp biçebilir.
Evet, siz yıllardır bölgeye gelen giden bir isimsiniz. Bu bölgede hayvancılık ve tarım iç içe mi?
Tabii hayvancılık ve tarım burada iç içe. Bu bölgenin geçim kaynaklarından en büyüklerinden biri hayvancılık ve çiftçilik.
Evet, özellikle zeytin konusu bölgenin en büyük gelir kalemi. Sizler de burada çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Beklentilerimiz nasıl fuardan İsmail Bey?
Şöyle söyleyeyim, bugün ilk gün olmasına rağmen yine gelen müşterilerimizden, ziyaretçilerimizden memnunuz. İlerleyen günler yani cuma, cumartesi bence daha yoğun ve daha güzel olacağına eminim.
Evet, Türkiye'de ciddi bir maliyet problemi de var. Sizlere de yansıyan, tabii bunu da siz mecbur çiftçiye de yansıtıyorsunuz.
Bu sizin satışlarınızı etkiliyor mu? Üretim.
Tabii Adil Bey, bu etkilemez mi? Şimdi düşünün, bizim işimiz demir. Yani demir şu an sürekli zam yiyor. Sürekli maliyetlerimizi hesaplamak zorundayız. Yani bugün yaptığımız maliyet hesabını ertesi gününe uyduramıyoruz. Yani bizim en büyük sıkıntılarımızdan biri bu. Ha, biz de isteriz makinelerin fiyatları yükselmesin, fiyatlar düşük seviyede olsun. Yani bir 10 kişiye mal satacağımızda 100 kişiye mal satalım. Bizim için daha güzel olur. Ama şu an yani maliyet hesaplarını biz bile takip edemez olduk.
Evet. Mazota zam gelince ardından saca zam geldi. Bu da sizin tabii ki üretiminize, üretim maliyetlerinize yansıyacak.
Daha aşırı derece bakın dün akşam hepimiz biliyoruz mazotu 1,5 lira zam geldi. Onun haricinde saça da 1,5 lira, 2 lira gibi bir zam geldi. Yani piyasalar çok kötü. Bunu en kısa zamanda el atılması lazım. Yani bu maliyetlerle Türkiye'de bir işletmenin giderleri çok çok yükseliyor. Yani burada hem çiftçiyi düşünmek lazım, hem üreticiyi düşünmek lazım.
Sanayici düşünmek lazım.
Yani biz şimdi herkesin dediği kelime şu: sanayici üstüne zamını koyuyor, para kazanıyor. Gerçekten para kazanmıyoruz. Yani biz ilk bu işe başladığımızda 2005 yılında ki paralardan şu anki karlarımız çok çok düşük.
Evet.
Sadece de yani demir fiyatları veya mazot parası diye düşünmeyelim. Biliyorsunuz Türkiye'de bir asgari ücret bir anda %50 gibi bir zam geldi. Yani bu da bizim maliyetlerimizi etkiledi.
Evet, bütün üreticilerimize Allah kolaylık versin diyor. Sizler de iyi bir fuar geçirmenizi diliyoruz.
Teşekkür ederiz size de.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, TİRE ÖZSAN Tarım Makineleri Sayın İsmail Işıklıoğlu ile başladık. Sponsorumuz, kendilerine güzel bir fuar geçirmelerini diliyoruz ve Milas Tarım Fuarı'nda canlı yayınımız devam ediyor efendim.